Zıt anlamlı kelimeler yarışmasına hazır mıyız? İlk yarışmacılarımız Mert ile Yusuf Emin. Bakalım kim bilecek? Mert ile Yusuf Emin'in kelimesi geliyor. Fakir.
Zengin.
Aynı anda geldi. Bayat.
Sade.
Aynı anda geldi. Eski.
Yeni.
Mert kazandı, Mert. Göksu ile Ecrin'in kelimesi geliyor. Göksu ile Ecrin'in kelimesi yumuşak. Göksu çok hızlıydı. Göksu gerçekten çok hızlı. Evet, Hatice Sare ve e, Rabia'nın kelimesi geliyor. Negatif. Pozitif olacak. Hatice Sare. Şimdi Çınar ile Mehmet Eren'in kelimesi geliyor. Çınar mı Mehmet Eren mi? Birazdan belli olacak. Geliyor. Geliyor. Tok.
Aç.
Aç dedi, Çınar kazandı. Şimdi Zeynep Can Polat ile Alev Su. Evet, kelimemiz geliyor. Açık. Alev Su çok hızlıydı. Şimdi iki Şilan yine yan yana. Şilan Üren mi? Şilan Yurtseven mi? Birazdan belli olacak. Harap.
Helal.
Şilan Yurtsever çok hızlıydı. Şimdi Büşra Ünalan ile Melisa Türk. Soğuk. Büşra çok hızlıydı. Şimdi Ali ve Ali ile Gaffar. Ali ve Gaffar'ın kelimesi geliyor. Fakir.
Zengin.
Aynı anda geldi. Alçak. A Gaffar daha hızlıydı. Şimdi Sami Yusuf ile İbrahim'in kelimesi geliyor. Tüketim. İbrahim kazandı. Şimdi Çınar Kaplan ile Ömer Akif'in kelimesi geliyor. Çınar Kaplan ve Ömer Akif. Kelimemiz gelsin. Yavaş. Ömer Akif daha hızlıydı. Evet, şimdi de Mert ile Umut Deniz'in kelimesi geliyor. Dolu.
Boş.
Mert Şenlik kazandı. Şimdi Hatice Sare ile Göksu'nun kelimesi geliyor. Kelimemiz yaşlı. Aynı anda geldi. Aynı anda geldi. E, kelimemiz ceza. Bu kez Hatice Sare kazandı. Evet, şimdi evet Ebedi ile Ebedi ile Yunus Emre'nin kelimesi geliyor. Suçlu.
Güçlü. Masum.
Masum dedi, Ebedi kazandı. Suçlu masum. Evet, şimdi Alev Su ile e, Çınar'ın kelimesi geliyor. Kısa. Aynı anda geldi. Çift. Alev Su çok hızlıydı. Alev Su. Çift tek. Evet, şimdi Büşra ile Şilan'ın kelimesi geliyor. Şişman. Aynı anda geldi. Bayat. Aynı anda geldi. Haram. Şilan.
Evet. Hatırlamak. İbrahim kazandı. Sıradaki yarışmacılarımız Mert ile Ömer Akif. Savaş. Barış dedi Mert Şenlik. Ebedi ile Hatice Sare'nin kelimesi geliyor. Çirkin. Aynı anda geldi. Negatif. Hatice Sare. Şimdi Alev ile Şilan'ın kelimesi geliyor. Eski. Yaz. Şişman. Dost. Alev Su. Evet. Şimdi İbrahim ile Mert Şenlik'in kelimesi geliyor. Kötümser. Aynı anda geldi.
Mert hocam Mert.
Sa- savaş. Mert Şenlik daha hızlıydı. Şimdi, şimdi Hatice Sare ve Alev Su için evet zaman işliyor. Evet bakalım kim kazanacak? Hızlı. Bir dakika, bir şey söylemedim şu anda. Geliyor. Evet, kelime arıyorum. Kelimemiz Acebi. Aynı anda geldi. Savaş. Aynı anda geldi. Evli. Aynı anda geldi. Düşman. Hatice Sare kazandı. Şimdi Hatice Sare ve Mert Şenlik son tura geldiler. Aman Allah'ım. Bakalım bu kez galibiyet kimin olacak? Soru. Hatice Sare.